Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Hazırladığım soruların on beşinci kısmına geldik. A Y T seri denemelerimizi es kesmeden devam ediyoruz. Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Hadi bakalım, abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. İlk sorumuz uygarlık tarihinden bakıyoruz. Sizlere nasıl bir soru hazırlamışım. Tarafsız tarih yazıcılığı ile ön plana çıkan ilk çağ uygarlığı Hititler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Tanrılarına hesap vereceklerinden korktukları için yıllıklar yazmışlardır. Doğru mudur? Doğrudur. Biz buna anallar diyorduk değil mi? Tamam. Meclislerine verdikleri isim Pankuş'tur. Kralın yetkileri kısıtlanmıştı. Asurlar ile tarihin ilk yazılı antlaşmasını imzalamışlardır. Oho, bırakalım. Kraliçeye verdikleri isim Tavananna'dır. Tamamdır. Kumarbi destanı en önemli eserleridir. Değerli arkadaşlarım, tarihin ilk yazılı antlaşması e, Hitit Asur değil, Mısır Hitit olacaktır. Anlaştık mı? Ayrıca antlaşmada kraliçenin mührü de var değerli arkadaşlarım. Hitit kraliçesinin mührü de var. Bu da bize neyi gösteriyor? Kadınların yönetimdeki etkinliğini gösteriyor. Cevabımız C şıkkı. İkinci sorumuz şöyle. Türk adıyla kurulan ilk devlet olan birinci Göktürk Devleti ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Bakalım. Kurucusu Ulduz'dur. Hayır. Ulduz Avrupa Hun Devleti'nin hükümdarıdır. En parlak dönem Bilge Kağan dönemidir. Bilge Kağan ikinci Göktürk Devleti'nin en önemli hükümdarıdır. Maniheizm dinini benimseyen Uygurlardır. Eledik. Onlu sistemi getiren Metehan'dır. Asya Hun'dur. İslam'ı Yabgu döneminde Bizans ile ilişki kurulmuştur. Cevabımız birinci Göktürk Devleti olacaktır. Üçüncü sorumuz. Türkiye Selçuklu Devleti'nin Moğol hakimiyetini kabul ettiği ve Anadolu Türk Siyasi Birliği'nin bozulduğu olay aşağıdakilerden hangisidir? Ne demiştik? Türkiye Selçuklu Devleti'nin yıkılma sürecine girdiği savaş hangisiydi? Köse Dağı'dı. Katvan Savaşı ile Büyük Selçuklu Devleti yıkılma sürecine girmiştir. Pasinler ilk Selçuklu Bizans Savaşı olarak bilinir. Yassı Çemen Savaşı ile Alaaddin Keykubat Harzemşahların yıkılma sürecine girmesinde etkili olmuştur. Ayncalut Savaşı Memlüklerin Moğolları durdurduğu savaştır. Cevabımız Köse Dağı olacaktır. Dördüncü sorumuza geldik canlar. Bu olaydan sonra Kudüs Haçlıların eline geçmiş, İslam şehirleri yağmalanmış ve bölgelerde kontluklar kurulmuştur. Hangi olaydan bahsetmişim arkadaşlarım? A şıkkına baktığımızda sizlere birinci Haç Seferi'ni vermişim. B şıkkı ikinci Haç Seferi, C şıkkı yedi yıl savaşları, D şıkkı dördüncü Haç Seferi, E şıkkı yüz yıl savaşları. Şimdi cevabımız burada A şıkkı olacaktır. Değil mi? yedi yıl savaşları İngiltere ile Fransa arasında gerçekleşen savaş olup savaşı İngiltere kazanmıştır. yüz yıl savaşları yine aynı şekilde İngiltere ile Fransa arasında gerçekleşen savaş olup savaşı Fransa kazanmıştır. İkinci Haç Seferi'nde birinci Mesut galibiyet ayrılmıştır. Dördüncü Haç Seferi amacından sapan seferdir. İstanbul'da Latin Krallığı kurulmuştur. Cevabımız birinci Haç Seferi olacaktır. birinci Haç Seferi sırasında Türkiye Selçuklu Devleti'ni yöneten hükümdar birinci Kılıç Arslan'dır. Onu da unutmayın. Beşinci sorumuza geldik.
Osmanlı kuruluş döneminde yaşanan olaylardan hangisi devleti olumsuz yönde etkileyen bir gelişme olmamıştır? Tamam. Ploçnik yenilgisi olumsuz etkiledi mi? Etkiledi. Lala Şahin Paşa komutasındaki bir grup akıncı Haçlılara yenilmişti. Şeyh Bedrettin isyanı Çelebi Mehmet döneminde ortaya çıkan ilk dini nitelikli isyandır Osmanlı tarihi açısından. Çünkü ilk dini nitelikli isyan baba ilerdi Türk tarihinin. Unutmayın. Ankara Savaşı Osmanlı Devleti hangi devre girmişti? Fetret devrinde değil mi? Olumsuz mu? Olumsuz. Düzmece Mustafa isyanı hatırladık mı? Çelebi Mehmet döneminde çıktı. Sonra ikinci Murat döneminde patlak verdiğini. Olumsuz. Cevabımız ikinci Kosova. ikinci Kosova Savaşı ile Balkanların Türk yurdu olduğu kesinleşmiştir. Olumlu arkadaşlarım. Altıncı sorumuza geldik. Şöyle yapalım. Sorumuz yükselme döneminden. Fatih Sultan Mehmet Han Osmanlı'nın en önemli padişahları arasında yer almıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu dönemde yaşanan gelişmeler arasında gösterilemez? Arnavutluğun Osmanlı topraklarına katılması. Bu bir. Balkanların hemen hemen hepsini alıyor Fatih. Mora despotluğuna son verilmesindeki amaç neydi? Bizans'ı yeniden diriltmekti değil mi? Ancak Fatih bunu engelliyor. Müsaade sistemini getiren Fatih'tir. Özel mülkiyeti engelliyor. Güçlü ailelerin karşısına çıkmasını engelliyor. Oldukça akıllı. Çaldıran, ho bırakalım. Altın parayı bastıran Fatih Sultan Mehmet Han'dır. Bakır para Osman Bey, gümüş para Orhan Bey'di. Çaldıran Savaşı birinci Selim yani Yavuz Sultan Selim döneminde Safevilerle yapılan savaştır ve bu savaşı kazanan Yavuz Sultan Selim olmuştur. Böylece doğudaki tehlike önlenmiştir. Cevabımız D şıkkı. Geldik yedinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi on yedinci yüzyılda ortaya çıkan İstanbul yani merkez isyanlarının sebepleri arasında gösterilemez? Yöneticilerin halka adaletsiz davranması cevabımıza ulaştık arkadaşlarım. Ulufelerin geç ödenmesi en önemli etken olmuştur. Ulufe ne demekti? Kapıkulu ordusunun üç ayda bir aldığı maaştı değil mi? Ulufeler geç ödendiği için merkez isyanları patlak vermiştir. Doğrudur, o yüzden bunu şöyle yapalım. Değeri düşük akçenin verilmesi yine isyana sebep vermiştir. Sık sık padişah değişikliğinin yapılmak istenmesi, Yeniçeriler bunu istiyordu çünkü cülus bahşişi alacaklardı. Tamam. Devlet adamlarının Yeniçerileri kışkırtmaları. Yani Yeniçeriler buna ses çıkarmasa bile devlet adamı Yeniçerileri kışkırtırsa İstanbul isyanları çıkacaktır. Ekstra bilgi vereceğim sizlere. İstanbul isyanları sonucu biliyorsunuz ki ikinci Osman Yeniçeriler tarafından öldürülmüştür arkadaşlarım. Ve bununla beraber dördüncü Mehmet döneminde Vakayı Vakvakiye olayı yaşanmıştır. Cevabımız A şıkkıdır. Yöneticilerin halka adaletsiz davranması Celali isyanlarının sebebidir değerli arkadaşlarım. Yani Anadolu isyanlarınındır. Hatta tımarları e, işletemeyen kişilere veriyorlardı. Bu kişiler de halka adaletsiz davranıyorlardı. Anlaştık mı? sekizinci sorumuza bakalım.
Sorumuz şöyle. İkinci Mahmut Osmanlı Devleti'nin aktif alanda ıslahat yapan padişahları başında gelmektedir. Aşağıdakilerden hangisi yönetim alanında yapılan ıslahatlardan biri değildir? İlk resmi gazete yönetim mi? Yönetim. Hem kültür hem yönetim değil mi? İkinci Mahmut. İlk defa Avrupa bırakalım. Kılık kıyafet değişikliği yönetim arkadaşlarım. Özel mülkiyetin güvence altına alınması yönetim. Vize ve pasaport uygulamaları yönetim. Ancak Avrupa'ya öğrenci gönderilmesi eğitim ve kültür alanında yapılan ıslahattır. Cevabımız B şıkkı. Dokuzuncu sorumuza geldik. Ziya Paşa, Mithat Paşa ve Namık Kemal gibi önemli kişilerin Osmanlı'yı dağılmaktan kurtarmak için savunduğu fikir akımı aşağıdakilerden hangisidir? Bu fikir akımının amacı Os-, e, tüm Osmanlı yurttaşlarını din, dil ve ırk ayrımı yapmadan tek çatı altında birleştirmektir. Biz buna ne diyoruz? Osmanlıcılık diyoruz. Batıcılık bilmemiz gereken Tevfik Fikret, Cemal Nuri ve Süleyman Nazif'tir. Türkçülük Ziya Gökalp, Yusuf Akçura, Mehmet Emin Yurdakul, Ömer Seyfettin. İslamcılık Mehmet Akif Ersoy, Cemalettin Afgani, Said Halim, ikinci. Abdülhamit. Ademi merkeziyetçiliği savunan kimdir? Prens Sabahattin'dir. Yerel yönetimleri esas alır. Cevabımız Osmanlıcılık olacaktır. Geldik onuncu sorumuza. İstanbul hükümetinin milli mücadelenin gücünü zayıflatmak için Sivas Kongresi'ni dağıtmakla görevlendirdiği kişi aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız burada Harput Valisi Ali Galip olacaktır canlar. Manastırlı Hamdi İstanbul'un işgalini Mustafa Kemal'e bildiren kişidir. Mersinli Cemal Amasya genelgesini onaylayan ya da imzalayan kişilerden biridir. Rauf Bey Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalayan kişidir. Ahmet Anzavur doğrudan İstanbul hükümeti tarafından çıkarılan bir ayaklanmadır. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Elazığ valisi Ali Galip Sivas Kongresi'ni dağıtmakla görevlendirilmiştir. Geldik on birinci sorumuza. Mustafa Kemal'in sözü. Siz orada sadece düşmanı değil milletin makus talihini de yendiniz. Makus dediği ters tarih arkadaşlarım. Mustafa Kemal Paşa'nın İsmet Bey'e gönderdiği tebrik telgrafında geçen bu söz hangi savaşın sonucunda söylenmiştir? Sakarya Meydan hattı müdafaa yoktur, sattı müdafaa vardır. Ele birinci Yunan Savaşı düzenli ordunun ilk zaferidir. Eskişehir Kütahya Savaşları düzenli ordunun ilk yenilgisidir. Büyük Taarruz ordular ilk hedefiniz Akdeniz ileri. Cevabımız ikinci İnönü olacaktır. Biliyorsunuz ki bin altı yüz seksen üç İkinci Viyana kuşatmasından sonra Osmanlı kolay kolay galibiyet alamıyordu. Yani iki galibiyet üst üste alınınca böyle bir durum ortaya çıktı. Beğeni paylaşmayı unutmuyoruz. Umarım işinize yaramıştır. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.